Ha, Elif.
Sütlaç yaptım sana. Çocukken en sevdiğin tatlıydı yani. Şimdi öyle midir bilmiyorum tabii. Umarım hala seviyorsundur.
Sağ ol Elif, severim. Eline sağlık. Pek iştahım yok gibi ama.
Ya senin için yaptım ama birazcık tadına baksan.
İyi madem. Sağ olasın. Geldik sana da yük olduk. Kusura bakma.
Aşk olsun Ali, o nasıl söz öyle? Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
E, tamam sakin ol, ben bakacağım.
Amirim.
Ali.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Buyur geç.
Ee, ben içerideyim Ali. Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenirsiniz, olur mu?
Sağ ol Elif.
Mahallede olman güvenli değil Ali. Bu iş çözülene kadar buraları boş bırakmazlar.
Beni niye kolluyorsun?
Seni kolluyorum. Çünkü ben de mesleğimin içine bulaşan çamurları temizlemek istiyorum.
Kafayı yiyeceğim. Herkes bir şey söylüyor ama açık konuşmuyor bak. Bir şey ima ediyor, altını çizmiyor. Hangi çamurdan bahsediyorsun? Kimden bahsediyorsun?
Para için mesleğini satan onursuzlardan. Sen Kenan Gencer'in tezgahını bozarsan onların da tekerine çomak sokmuş olacaksın. Bu yüzden bitirmek istiyorlar seni.
Bitirmek istiyorlar ama o kadar kolay değil o iş. O kadar kolay değil. Bu ne?
Tahir Çolak, seni tuzağa düşüren polisin adresi. Çantana yerleştirilen uyuşturucuyu ayarlayan bu alçak. Tahir hakkında çok fazla şikayet var. Rüşvet alıyor, haraç yiyor, her türlü pisliği yapıyor ama kimse bir şey yapamıyor.
Niye? Yedi başlı ejderha mı Tahir? Ben yaparım.
Teşkilatta hiç kimse Tahir hakkında konuşmuyor bile. Herkes çekiniyor. Benim de elimden gelen tek şey sana onun adını ve adresini vermek olur.
Eyvallah amirim. Allah razı olsun.
Eyvallah. Bana müsaade.
Selamet.
Gerisi sende Ali.
İyi bak kendine.
Eyvallah.
Allah razı olsun. Tahir Çolak.
Ali, sana battaniye, pijama falan getirdim.
Ha, Elif. Ne zahmet ettin.
Bak, babamındı bu. Sen giy, rahat edersin.
Hiç giymesen mi Elif? Böyle daha rahat, hiç kirlenmesinler onlar, temiz temiz kalsınlar.
Ben giyemeyeceğim bunu malum. Yani dolapta çürüyeceğine sen giy. Hem babam seni oğlu gibi severdi. Sen giy lütfen Ali.
Eyvallah.
İyi geceler.
İyi geceler. Sağ ol her şey için. Sağ ol.